Kadim Türk Yurdu, Yörük Yurdu, Muğla, Fethiye'deyiz. Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu'nun Güneydoğu temsilcisi Hasan Ulu'nun kızının düğünündeyiz. Antep'ten davul zurna ekibi geldi. Antep bizim için çok kıymetli. Niye kıymetli? Anadolu işgal edildiği zaman Haçlılar, Fransızlar Antep işgal edildiği zaman bir mücadele verildi. Atatürk'ün gönderdiği Şahin Bey önderliğinde Fransızlara karşı, işgalcilere karşı, Haçlılara karşı bir savaş verildi. Köprüde Şahin Bey şehit edildi. Haçlılar değirmenlerdeki gariban çocukları öldürdüler. Bunun üzerine Gaziantep topyekün bir savaşa girdi Haçlılarla, işgalcilerle. 13 bin nüfusun 6500'ü şehit oldu. Yani iki kişinin biri şehit oldu. O nedenle Antep'e Gaziantep adı verildi. İşte o yiğit memlekette türküler bir başkadır. Antep Gaziantep olduktan sonra da Cumhuriyet döneminde de yaşamını, milli duruşunu sürdürdü. Ancak Gaziantep'lilerin bir derdi daha vardı. Barak Türkmenleri bir sürgün yaşadılar. İskan politikaları oldu. Zaman zaman zulme de uğradılar. Göçlerde ezildiler, çile çektiler. Bir mücadele verdi, yaşam mücadelesi verdiler. O mücadeleyi Türkiye'ye döktüler. Batı'da bizim Yörükler yaylı seyil rahat göçerken bunlar iskana tabi tuttular. Bir kavga verildi. Şimdi o kavgayı nasıl oldu? Önce sizi tanıyalım.
Biz Gaziantep'li, ben Neşet Buluter, Sait Çalar ve Mehmet Çalar. Biz Türkmen Beyliği'nde ikisi kardeşim.
Kardeş mi? Aynı kışlamışlar belli.
Evet. Biz Türkmen Beyliği'nde yani en son gelen beylik Feriz Bey'de Feriz Bey zamanında 84 bin çadırla Orta Asya Horasan'dan Erzurum üzeri İç Anadolu'ya gelen Türkmenleriz.
Feruz Bey zamanında.
Ve biz hiç aslımız bozulmadan ve dağılarak ama bozulmadan yani dağılaraktan İç Anadolu, Ankara, Kırşehir, Nevşehir üzeri ve geri Gaziantep'e kadar geldik. Antep'te de Gaziantep'e geldiğimizde zaten Osmanlı kurulmuştu. Yani Osmanlı vardı. Biz işte zorunlu bir göç Diye anlatıldı. Yani bizi zorlu bir göçe zorlamışlardı. Ancak yani bizim büyüklerimizin anlattığına göre işte orada zorlu göçlerde çalınan türküler ve bizim yani yöreye uygun türküler çalınırdı. Davulla, zurnayla göçe zorlu yapılırdı yani.
Sizin Barak türkülerinde ya da Gaziantep'te söylenen iskan politikalarına bir direnişi, acı, ölüm, ayrılık, hasret, gurbet, dert var değil mi?
Evet. Evet vardı. Onun için de yani bizler yani hep bir yani Barak Türkmenler olarak, yani Barak Türkmenler ve Türkmenler olarak hep dertli dertli türküler söyleriz ve dertli dertli çalar, dertli dertli dinlerdik hepimiz.
Şimdi neyle başlayalım?
Şimdi biz Baran yani zorlu göçe hazırlanmış.
Geç geç gel geç. Durup oturma geç.
Şey mi yapıyordunuz? Ne bileyim ben.
Baran zorlu göçe hazırlanmış bir İskender çalalım önce bir çalalım. Acı yani kendinin şeyini çalalım. İskender.
Bu bizim çaldığımız zora yani göç yapıldığında dertli çalınan acılı bir iskan havası. Yani iskan dedik biz buna.
Acılar anlatan bir iskan havası.
Acıları bir anlatan iskan evet.
Şimdi ne çalacağız?
Şimdi çalacağımız bir gene Antep yöresine ait, Beyliğe ait. Şimdi bir de Velet Bey çalalım. Evet. Çaldığımız da Velet Bey de yine bizim yöremize ait bir acılı bir türkü yani. Yani diye oğlum diye Velet Bey vermeyelim diye düşmana karşı durmayalım diye devlete diye karşı durmayalım diye. Yani çocuğumu ağlat diye Kızılbaş'a geçelim diye bir de Kızılbaş olalım. Yani şimdi bir türküsünü bilmediğimiz için, çalmasını bildiğimiz için o deyimleri tam anlatamıyoruz. Evet.
Şimdi ne çalacağız?
Şimdi en son bir tane de bizim orada yörenin gene bir Galat havası var yani. Davulla, zurnalı bir Galat havasını çalalım. Ondan sonra bitirelim. O da bizim Türkmenlere, bu da Türkmenlere ait bir havadır. Ayak havası.
Şimdi bu da bizim yöremize ait bir ağırlama havası, galat havası. Yani işte kadınlarımızın ve iyi oynayan, ağır ağır oynadığı bir havadır bu da. Türkmen'e öz bir havalar.
Hasanoğlu, Antepli, Gaziantep'li. Fethiye'den kız verdik. Uzaktan alırsan düveyi alır götürür boğayı dediler. Hasanoğlu'yu Fethiye'ye yerleştirdik. Şimdi Hasanoğlu da nasıl elin kızını aldıysa şimdi ele kız verecek. Bugün mutlu günün, düğününüz var. Kızını evlendiriyorsun, ne diyeceksin?
Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sağlıklı olsunlar, mutlu olsunlar. Onlar için çalıştık bunca zamandır. Onlar için bunca zamandır didindik. Yani ne yaptıysak onlar için. Onların da mutluluğu için elimizden gelen her şeyleri yapıyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşları Antep'ten getirdik. Antep'ten gelenlere değer verdiğimizi anlatalım diye.
Yani dostların sazıyla, sözüyle, davuluyla, zurnasıyla geldi.
Evet. Evet, evet.
Evet.
İşte biz de onlara değer vermek için abileri getirdik. Sağ olsunlar, bunlar da çok çok fazlasını yaptılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Hasanoğlu, Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu'nun Güneydoğu temsilcisi. Gaziantep'ten davul zurna ekibimiz gelmiş, dostlar geldi. Şimdi Gaziantep düğünlerinde çalınan, oynanan havaları böyle bir dinleyelim.
Sağ olun, var olun. Gaziantep'in sesini Fethiye'den duyurduk.